Merhaba, bu eğitimde özgeçmiş ve motivasyon mektubu hazırlamanın ipuçlarını ve önemli noktalarını ele alacağız. Yapacağınız iş başvurularında kullanacağınız özgeçmiş, işe dair yeterliliğinizi gösterirken motivasyon mektubuysa başvurduğunuz pozisyona nasıl yaklaştığınızı yansıtır. Doğru hazırlanmış bir özgeçmiş ve motivasyon mektubu, iş başvuru süreçlerinde sizi rakiplerinizin önüne geçirecektir. İlk kez iş başvurusu yapacak olanlar için süreç zor görünebilir. Ancak merak etmeyin, bu eğitimdeki püf noktaları takip ederek bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Kariyer yolculuğunuz boyunca size rehberlik edecek bilgiler hazırladık. Özgeçmiş ve motivasyon mektubu hazırlamak için öncelikle başvurmayı düşündüğünüz pozisyonu iyi anlamanız gerekir. Bu sayede size uygun olmayacağını düşündüğünüz pozisyonlar için zaman ve emek harcamaktan kurtulursunuz. Bir pozisyonu incelerken görev ve sorumlulukları gözden geçirmek, iş için gereken nitelikleri anlamak gerekir. Bazı pozisyonlar için kimi sertifikalara ve yeterliliklere sahip olmak zorunlu olabilir. Başvurudan önce tüm koşulları karşıladığınızdan emin olun. Eğer pozisyon sizin için uygunsa, özgeçmiş hazırlamadan önce kendinize soracağınız bazı sorularla devam edelim. Bu sorulara verdiğiniz yanıtlar işe uygunluğunuzu anlamanızı sağlarken, hazırlayacağınız özgeçmiş ve motivasyon mektubunun da ana hatlarını oluşturur. Küçük notlar alarak bu soruları yanıtlamaya başlayın. İş ilanında anlamadığınız konular var mı? Başvuracağınız şirketi ve departmanı yeterince tanıyor musunuz? Bu pozisyon kariyer hedeflerinizle uyumlu mu? İşe alım yapan ben olsaydım nelere önem verirdim? Bu iş için en öne çıkan özelliğim hangisi? Bu soruların yanıtlarına göre araştırma yapmanız, kişisel ağınızı kullanarak daha fazla bilgi edinmeniz gerekir. Aldığınız kısa notların ardından özgeçmiş hazırlamaya başlayabilirsiniz. Bazı kuruluşlar işe alım süreçlerinde kendi özgeçmiş formatını kullanmanızı isteyebilirler. Örneğin A B projelerinin çoğunda A B özgeçmiş formatı kullanılır. Bu formatlar arasında kimi farklılıklar olsa da içerdiği bilgileri hemen hemen aynıdır. Başvuru sürecinde farklı bir özgeçmiş formatı olup olmadığını mutlaka kontrol edin.
Özgeçmiş birçok farklı bölümden oluşur. Bunlar kişisel bilgiler, eğitim bilgileri, yabancı dil bilgisi, iş ve staj deneyimleri, beceriler, sertifikalar ve özel eğitimler, referanslar ve ilgi alanları bölümleridir. Bu bölümleri detaylı bir şekilde ele almadan önce özgeçmiş hazırlamakla ilgili bazı ipuçları verelim. Özgeçmiş hazırlarken uzun, tekrarlanan ve abartılı ifadelerden kaçınmalısınız. Anlaşılır olmaya dikkat etmelisiniz. Özgeçmişiniz mümkünse iki sayfayı geçmemelidir. Times New Roman, Roboto, Arial gibi sık kullanılan okunaklı bir yazı tipi kullanmalısınız. Başlıklarda on dört on altı, metin kısmında on bir veya on iki punto tercih edebilirsiniz. Yazım ve noktalama kurallarına dikkat etmelisiniz. Özgeçmiş dosyasının adı ad soyad şeklinde kaydetmelisiniz. Ciddiyetten uzak adlandırmalar yapmamalısınız. Özgeçmiş içerisinde bilinirliği yüksek olan kurum ve kuruluş isimleri haricinde kısaltma kullanmaktan kaçınmalısınız. Bir özgeçmişte ilk olarak kişisel bilgilere yer verilir. Kişisel bilgiler verilirken ad, soyad, açık adres, telefon numarası ve e-posta adresi, doğum tarihi ve yeri bu bölümde mutlaka yer almalıdır. Kullanılan e-posta adresi ad soyad kombinasyonuna sahip olmalı ve profesyonel görünmelidir. Kullandığınız fotoğraf başvurulan pozisyona uygun olmalıdır. Başvurduğunuz pozisyon gerektiriyorsa sürücü belgesi bilgileriniz burada yer almalıdır. Ayrıca yine bu bölümde aktif kullanılan LinkedIn hesabına yer verilebilir. Kişisel bilgileri eğitim bilgileri takip eder. Eğitim bilgileri verilirken mezun olunan okullar ve bölümler ters kronolojik sırayla yazılmalıdır. Yani son bitirilen okul en üstte yer almalıdır. Okul bilgilerine yer verilirken giriş ve mezuniyet yılı yazılabilir. Okul hayatınızda elde ettiğiniz dereceler, varsa yüksek not ortalamanız burada gösterilebilir. Eğitim bilgilerinizin hemen sonrasında yabancı dil bilgisi gösterilir. Bu bölümde bildiğiniz yabancı diller ve düzeyinizi belirtmelisiniz. Okuma, yazma, dinleme, konuşma gibi becerilerinizi ayrı ayrı da ifade edebilirsiniz. Dil bilginizi kanıtlayan sınav sonuçları, sertifikaları paylaşabilirsiniz. Özgeçmişin en önemli bölümlerinden biri de iş ve staj deneyimleridir. Deneyimlerinizi ters kronolojik sırayla yazmalısınız. Tıpkı eğitim bilgilerinde olduğu gibi en son yaptığınız iş en başta olmalı.
İş deneyimi sınırlı olan kişiler stajlara, görev alınan akademik projelere mutlaka yer vermeliler. Gönüllü olarak yer aldığınız sosyal projelerden de bahsedebilirsiniz. Çalıştığınız veya gönüllü olduğunuz yerdeki pozisyonu belirtmeli, üstlendiğiniz işler ve sorumluluklara kısaca değinmelisiniz. Önceki çalışmalarınızda elde ettiğiniz başarıları mutlaka eklemelisiniz. Bunu yaparken, gönüllü olduğum projede yüz ağaç dikme hedefini yüzde yüz artırdım, yarı zamanlı pazarlama işimde her ay en yüksek satış primini aldım gibi somut ve objektif veriler kullanın. Deneyimlerinize yer verirken liderlik, takım çalışması, etkili iletişim, zaman yönetimi, bağımsız çalışma gibi kilit kavramlar kullanmalısınız. Deneyimlerinizin ardından sahip olduğunuz becerilere yer vermelisiniz. Örneğin, belirli bir muhasebe programına yaygın olarak kullanılan ofis yazılımlarına hakimiyetinizi bu bölümde belirtebilirsiniz. Becerilerinizi yazarken başvurduğunuz pozisyon için gereklilikleri düşünmeyi unutmayın. Grafik tasarım gibi becerileriniz varsa daha önceki işlerinizi içeren bir portfolyo eklemeniz yararlı olur. Becerilerden sonra sahip olduğunuz sertifika ve özel eğitimleri yazabilirsiniz. Katıldığınız mesleki kurslar, eğitimler ve sertifikalar bu bölümde yer almalıdır. Ters kronolojik sıraya uygun olarak eğitimin konusu, alındığı kurum, eğitim başlangıç ve bitiş tarihleri gibi detayları burada ele almalısınız. Bir özgeçmişte en önemli bölümlerden biri de referanslar bölümüdür. Güçlü referanslar işvereni etkileyecektir. Ancak referans verirken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Her şeyden önce referanslar başvurulan pozisyonla ilgili olan kişilerden seçilmelidir. Referanslar ulaşılabilir olmalı ve ilgililerden referans olarak eklenilmesi için izni alınmalıdır. Referansların ad soyad bilgileri, varsa ünvanları, pozisyon ve iletişim bilgilerine yer verilmelidir. Referans bilgileri paylaşılmak istenmediği takdirde talep edildiğinde verilecektir ibaresi kullanılabilir. Son olarak özgeçmişinizin sonuna sizi diğer başvuranlardan ayıran ilgi alanlarınızı yazabilirsiniz. İlgi alanlarınızı yazarken genel ifadelerden kaçınarak detay vermek önemlidir.
Örneğin yürüttüğünüz gönüllü çalışmalar, sürdürdüğünüz sanatsal faaliyetlerle ilgili bilgi verebilir, varsa bu alandaki başarılarınızı ve etkinizi de gösterebilirsiniz. Bu temel bölümlerin yanında bazı özgeçmişlerde özet ve kariyer hedefi bölümleri de bulunmaktadır. Bu bölüm genellikle özgeçmişin hemen başında kişisel bilgilerden sonra yer alır. Aktif iş hayatı olan ve bunları özetlemek isteyenler genellikle özet, yeni mezun olanlar ve farklı bir sektöre geçenlerse genellikle kariyer hedefi yazarlar. Yeni mezun bir öğrenci olarak özgeçmiş hedefini tercih edebilirsiniz. Bir özgeçmiş hedefi ise mesleki hedeflerinizi, isteklerinizi, akademik geçmişinizi ifade etmelidir. Yeni bir alana giriyorsanız motivasyonunuzu yansıtmalısınız. Özgeçmiş hedefi de kısa olmalıdır. Şu örnekteki uzunluk ideal sayılır. Ankara Üniversitesi İ İ B F İktisat Bölümünden yeni mezun, araştırmaya ve çalışmaya açık birisiyim. Ana dil düzeyinde İngilizcenin yanında iyi düzeyde Almanca biliyorum. Almanya'daki Erasmus eğitiminin katkısıyla farklı ülkeleri ve kültürleri tanıma şansına sahip oldum. Bunu dış ticaret alanına taşıyarak eğitimimle birleştirmek ve kariyerimi bu alanda sürdürmek istiyorum. Eğer daha önce çalışma geçmişiniz varsa özgeçmiş özetini de kullanabilirsiniz. Bunun için iş unvanınız ve kaç yıllık deneyiminiz olduğundan bahsedip profesyonel başarılarınızdan veya temel sorumluluklarınızdan birkaçına yer verebilirsiniz. İşle ilgili becerilerinizi de bir cümlede toparlamaya çalışabilirsiniz. Özgeçmiş özetleri dört beş cümleyi aşmamalıdır. Örneğin şöyle bir özet yapabilirsiniz. A B C İnşaat Şirketi'nin tüm ihale ve ödeme adımlarının takibini yapan, dijital dönüşüm süreçlerinde üç yıl deneyimli muhasebeci. Şirketin kullandığı eski muhasebe yazılımından bulutta çalışan muhasebe yazılımına geçiş sağlayarak tüm harcama ve ödemelerin gerçek zamanlı olarak takibini sağladım. Deneyimimi ve dijital alandaki uzmanlığımı kurumsal bir firmada çalışarak daha ileriye götürmeyi hedefliyorum. Bütün bu adımları tamamladığınızda özgeçmişinizi hazırladınız demektir. Şimdi gelin motivasyon mektubu hazırlamanın püf noktalarına bakarak bu eğitimi tamamlayalım.
Motivasyon mektubunuza derinlik katmanın ve genellemelerden kaçınmanın yolu, onu başvurduğunuz yere ve pozisyona göre özelleştirmektir. Mektupta bilgi ve becerilerinizi gösterin ve kuruma veya kuruluşa başvurmak için tutkunuzu ifade edin. Ancak hava atmaya çalışmayın veya bu işe çok ihtiyacınız olduğunu söylemeyin. Motivasyon mektubunuz işverenin aklındaki belirli soruları gidermeli ve hakkınızda olumlu bir izlenim oluşturmalıdır. Unutmayın, motivasyon mektupları ideal olarak tek sayfa olmalıdır. Bu yüzden kısa ve öz şekilde yazılmalıdır. Bir motivasyon mektubunun beş temel özelliği vardır. bir. Yalın dil kullanımı ve kısalık. Motivasyon mektubunuzda yalın ve açık bir dil kullanmaya özen göstermeniz önemlidir. İşe alım yapan şirketin insan kaynakları başvurduğunuz pozisyona uygun olup olmadığınızı anlamak için çok kısıtlı zamana sahiptir. Sadece iş pozisyonunda istenilen becerilere sahip olduğunuzu belirtmek ve karşı tarafı bunun için ikna etmek yeterlidir. iki. Araştırma ve alan bilgisi. Başvurmak istediğiniz şirket ve iş pozisyonu hakkında daha fazla bilgi edinmenin önemli olduğunu ele almıştık. Şirketin ve sektörün durumunu bildiğinizi kısaca hissettirin. Şirketin misyonunu ve başvurulan iş pozisyonundan beklentileri anlamak, motivasyon mektubunda kendiniz hakkında vermek istediğiniz bilgiyi seçmenize ve özelleştirmenize olanak sağlayacaktır. üç. Güçlü yönler ve beceriler. Başlarken sorduğumuz öne çıkan özellikleriniz sorusuna verdiğiniz yanıtlar bu bölümü hazırlamanızı kolaylaştıracaktır. Başvurduğunuz işle ilgili deneyimleriniz, becerileriniz, eğitiminiz veya edindiğiniz sertifikalarınız hakkında ayrıntılarda paylaşabilirsiniz. Bu bölümde iletişim beceriniz, takım çalışmasına yatkınlığınız gibi özelliklerin yanında uyum sağlama ve hızlı öğrenme yatkınlığınız olduğunu düşünüyorsanız mutlaka belirtin. dört. Geçmiş başarılar. Başvurduğunuz iş pozisyonuyla doğrudan ilgili ölçülebilir bir başarınız varsa motivasyon mektubunuza ekleyebilirsiniz. Amaç, olası işvereninizi aradığı adayın siz olduğuna ikna etmektir. Somut bir örnek vermek, başvurduğunuz kurumun becerilerinizden ve şirkete katkı sağlayacağınızdan emin olmasına olanak sağlayacaktır.
beş. Başvurma nedeniniz. Bazı kurumlar kendi web sitelerinde iş başvurusu sürecinde neden bizimle çalışmak istiyorsun şeklinde bir soru yöneltebilir. Bu soruyu motivasyon mektubunuzla cevaplandırmak, şirketin işe başvurma sebebinizi ve ilerideki hedeflerinizi daha iyi anlamasına olanak tanır. Ayrıca motivasyon mektubunuzda bu soruya diğer adaylardan farklı cevap vermek için kendi becerilerinizin bu iş pozisyonuna nasıl bir katkı sağlayacağını da değinebilirsiniz. Böylelikle başvuru yaptığınız şirketin sizin kişisel olarak diğer adaylardan farklı ne yapabileceğinize dair fikir sahibi olmasına yardımcı olursunuz. Tebrikler! Artık daha güçlü bir özgeçmiş ve motivasyon mektubu hazırlamaya başlayabilirsiniz. Kendinizi iyi analiz edin, başvurduğunuz pozisyonu inceleyin, becerilerinizi ve deneyimlerinizi en iyi şekilde yansıtacak bir özgeçmiş ve motivasyon mektubu hazırlayın. Yeni işinizde başarılar!